Türkiye'de öğrenci hareketi aslında çok da uzakta başlamış değil. Liderler yöntem olarak farklı yolları denemeyi tercih etse de, devrim rüzgarının ülkemizin içinde bulunduğu duruma ulaşması pek de zor olmadı. Bu yolda ilerleyenlerin kimi vuruldu, kimi faili meçhul cinayete kurban gitti. Kimi işkence altında konuşmadığı için cesedi ailesine parçalar halinde verildi. Ve diğer saydıklarım gibi kimileri de sonsuzluğa dar ağacında uğurlandı. Peki, günümüze kadar uzanan bu düşünce geleneğinin apolitik olarak yaftalanan bir neslin anka kuşu gibi kendi küllerinden doğmasıyla birlikte sürdürülebilir olduğu gerçeği ne kadar sürede fark edildi? Onlar eğlenmeyi de biliyorlar tabii ki. Hem de en az çiçeği ve doğayı sevdikleri kadar. Onlar okumayı da seviyorlar üstelik. Hem de en az karşı çıktıkları düşünceleri de öğrenebilecek kadar. Ve yine onlar hakkını aramayı, aynı zamanda hak yedirmemeyi de biliyorlar.
Şimdi hemen hükümet istifa!
Üniversite kapılarına kelepçe vurulurken, mafya liderleri ülke gündemine yön verebiliyorken, Sem amcanın, Amerika'nın bu sefer başaramayacaklarını gösterdiler. Din, dil, ırk, mezhep gözetmeksizin geçim derdi olan bir ortak payda altında buluştular.
Hayırlı olsun Beyaz Hanım.